Günlerdir toplumsal bir cinnet yaşatıyorlar bize. Acı haber alan toplum haliyle öfkeden deliye döndü. İnsanlar kendileri ve çocuklarının sokakta güvence içinde olmasını istiyor. Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'ne dahil olduğu dönemde kadın cinayetleri bitmiş miydi? Cumhurbaşkanı bile bu açıklamayı yapıyorsa demek ki konu önemli ve ülkeyi yönetenlerin de gündeminde. Kendini geliştirememiş insanlar doğurdukları çocukları topluma yararlı bireyler yapabilir mi? Ünlü kadınların sevenlerine biz de sizin gibiyiz dedirtmek için söylediği sözler bunlar. Peki gerçek öyle mi? Değil. Kim diyor bunu? Demek ki sorun Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'ne dahil olup olmaması değil, Türklerin İnsanlık Sözleşmesi'ne dahi imza atmayı hak etmemesinden kaynaklanıyor. Aileler çocuklarını insan olarak yetiştirmedikçe bu sorun bitmeyecek. Var mı itirazı olan? Sevgili dostlar, hepinize merhaba. 61. Antalya Altın Portakal Film Festivali için Antalya'dayım. Bu yayını doğrudan yapıyorum. Otelin VIP toplantı odasında böyle bir set kurdum kendime. İnşallah kazasız belasız bir yayın yaparım. Şimdi günlerdir toplumsal bir cinnet yaşatıyorlar bize. Kimler? 8 yaşındaki Narin'in gözleri önünde katledilmesi karşısında susan anne, Narin'i kimi niye öldürdüğünü itiraf etmeyen amcası, abisi, Güran ailesinin hepsi, İtalyan mafyasının sessizlik yemini, omerta gibi yemin etmiş Diyarbakır Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe köylüleri, onlara siyasi destek veren Diyarbakır milletvekili, Beyoğlu'nda tek başına sokakta yürüyen bir kızı köşeye sıkıştırıp öpmeye çalışan, bunu başaramayınca yere düşüren, üstünden kalkmayan iki sapık çıkarıldıkları savcılıkta genç kız şikayet olmayınca onları salıveren yargı. Onca suç kayıtlarına rağmen onları sokağa salınması üzerine gösterilen tepki karşısında yine harekete geçip onları tutuklanması, geç de olsa tutuklanması. Bir günde 19 yaşındaki iki genç kızı vahşice katleden, birinin kestiği başını annesinin önüne atan, sonra da Topkapı surlarında yaşamına son veren piç.
2 yaşındaki Sıla bebeği cinsel istismar ve şiddet yüzünden ölümüne sebep olanlar. Ya bundan daha kötüsü olmaz dedikçe habire acı haber alan toplum haliyle öfkeden deliye döndü. İnsanlar kendileri ve çocuklarının sokakta güvence içinde olmasını istiyor. Bu olmayınca da isyan ediyorlar. Kimi sosyal medya aracılığıyla bu tepkiyi gösteriyor. Kimi sokağa çıkıp yürüyüş yapıyor, polisin biber gazı ile gösteriyi engelleme çalışmasına rağmen. Şimdi hal böyle olunca basın mensuplarının ayaküstü son günlerde kadınlara ve çocuklara yönelik şiddeti sorduğu Serenay Sarıkaya'nın sırf bütün bunlara Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çıkması yol açtı demediği için sosyal medyada linç edilmesi. Peki Serenay Sarıkaya ayaküstü bu soru sorulunca ne dedi? Buyurun izleyelim.
İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasının olduğunu düşünüyor musunuz?
Bunlarla ilgili yani benim söyleyecek hakikaten bir şeyim yok. Ben bir kadın olarak daha duygusal bir tarafından bakıyorum. Sebepleri binlerce sebebi var ama sonuç artık önemli. Sonuç artık bir şey ifade ediyor hepimiz için.
Teşekkür ederim.
Serenay Sarıkaya popüler bir oyuncu, evet. Ama ne kanun koruyucu ne de kanun koyucu. O Türkiye yeniden İstanbul Sözleşmesi'ne dahil olmalı dese ne olacak, demese ne olacak? Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'ne dahil olduğu dönemde kadın cinayetleri bitmiş miydi? Hayır, her yıl artıyordu. Bunu da köşemde ve sosyal medyada yer veriyordum. Bu ülkede kadın cinayetleri maalesef bitmiyor. Çıkarılan özel tedbirlere rağmen, toplumsal tepkiye rağmen, hükümetlerin hassasiyetine rağmen bitmiyor. Her yıl artıyor. İstanbul Sözleşmesi yaşatır, güzel bir slogan. Ama gelin görün ki Serenay Sarıkaya'ya haksız eleştiri yapanlara verdiği yanıtı hem bir taraftan ekrandan akıtacağız, hem bir taraftan bir kısmını da ben özetleyeceğim size. Diyor ki kendinize gelin. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Evet. Bunu zaten yıllardan beri söyledik. Yol haritamızı da zaten oradan çıkardık kendimize. Sokak hayvanları için yasayı geri çıkarın, geri çekin dedik. Şiddetin her türlüsüne dur dedik. Doğru tek ve bu konularda yapılması gerekenler belli.
Ben politik bir insan değilim, aktivist de değilim ama bir kadın olarak bu konularla ilgilenmedim, bir şey yapmadım ve kayıtsız kaldığım anlamına gelmez. Bunlarla ilgili öfkemizi ve sinirimizi sadece birine birine kusmak, kötü ve yanlış, eksik olanı büyütmek suretiyle çıkaramayız. Sorun tam da buradan kaynaklanıyor. Bazı şeyleri sağlamadan konuşmanın bir anlamı yok benim için. Devir hareket devri. Uzun bir açıklama, ben özetini yaptım ama Serenay Sarıkaya'nın yazdıklarının altına imzamı atarım. Daha önce de defalarca yazdım, söyledim. Demek ki sorun Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'ne dahil olup olmaması değil, Türklerin İnsanlık Sözleşmesi'ne dahi imza atmayı hak etmemesinden kaynaklanıyor. Ülkede çoğu insanın çocuklarını yetiştirme biçimi sorumlu. Kendini geliştirememiş insanlar doğurdukları çocukları topluma yararlı bireyler yapabilir mi? Hayır. Kimse kendini sorgulamıyor. Az önce anlattığım cinayetlerin ve olayların zanları uzaydan gelmedi. Hepsi bu ülkedeki bir annenin ve bir babanın evladı. Onların insan yapmayı beceremedikleri piçleri aylardır ülkeyi acılara gark etti. Defne Samyeli, Gülse Birsel, Hande Erçel, Hadise, Hande Yener, Sıla ve gibi ünlü kadınlar sosyal medyadan kendilerini sokakta güvende hissetmediklerini söylemesi bazılarımızın yüreğine su serpmiş olabilir. Elbette ki ünlü kadınların bu açıklamaları toplumsal hassasiyet adına önemli. Gelin hep birlikte izleyelim kim ne dedi bu konuda.
Sessiz kalmamayı gerektiren şeyler. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Kendinizi Türkiye'de, İstanbul'da güvende hissediyor musunuz?
Hissetmiyorum. Geçen gün toplantım vardı ve bir yol yürümek zorundaydım gece dönerken eve 11.30 sularında. O eski korkusuzluğumuz, cesaretimiz kalmadı. Ardıma bakarak yürümek zorunda hissettim kendimi. Bu hiçbirimiz için motivasyon değildir yani.
Efendim, siz Türkiye'de kendinizi bir kadın olarak güvende hissediyor musunuz?
Hayır, tabii ki hissetmiyorum. Daha doğrusu yani bana sorarsanız bir kadının hava karardıktan sonra sokakta ne kadar rahat yürüdüğü o ülkenin medeniyetinin göstergesidir. Bizim bu şu anki vaziyeti ve gittikçe hızla kötüye giden vaziyeti bir an önce değiştirmemiz lazım.
Eğer bu katiller, bu manyaklar, bu sapıklar olması gerektiği yerde değil de sokaktaysa Biz şu an istediğimiz her şeyi konuşabiliriz.
Efendim oyuncu
Ama yani şunu söylemek istiyorum. Gerçekten caydırıcı yaptırımlar, cezalar verilmediği sürece bizden istediğiniz tepkiyi <laughs> alsanız ne olacak?
kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Ben çok korkuyorum. Ben de çok korkuyorum. Ben de sokakta yürümekten korkuyorum. Her dakika arkama bakmak zorunda hissetmek istemiyorum. Ben de bu ülkenin bir kız evladıyım yani. Tabii ki bu korkuları ben de paylaşıyorum. Tabii ki biz çok büyük topluluklara yani ulaşabilen insanlarız ama biz istediğimizi söyleyelim. Biz de değil ki çözüm
Ya? Biz ne yaşıyoruz? Yani biz kadınlar rahatlıkla arabamızla yürüyemeyecek miyiz? Dün akşam bir kız arkadaşımla, Revna burada, bir arkadaşımızdaydık. Çok güzel bir akşam geçirdik. Sonra çıktık, arabaya doğru yürüyoruz. Ve biz korktuk. Ya arabaya yürümek bile bizleri korkutuyorsa demek ki bu ülkede çok acil bir şeyler değişmeli. Biz bunun için yalvarmak zorunda mıyız? Yalvarmak mı zorundayız? Yani biz korkarak mı yürüyeceğiz sokaklarda? O yüzden umarım bizi duyuyordur devlet. Çünkü bunu bizler yapamayız. Devlet bize sahip çıkmalı. Kadınlarımıza, çocuklarımıza, hayvanlarımıza.
Türkiye'nin gündemiyle okeyseniz, bu çocukların yetiştirilme biçimiyle okeyseniz, yani bu psikopatlıkla, bu sosyal, değil mi? Bunlarla okeyseniz okey yani, benim için sorun yok. Ama biz bir şeyleri yapıyoruz, bilinçlenin diye yapıyoruz yani. Yoksa aynı şekilde gangsta gangsta kar maskelerini takıp elimize silah alıp biz de rap yapmayı bilmiyor muyuz yani? Çok basit yani onlar. Anladın? Bu kafadan çıkmak lazım, değiştirmek lazım, alternatif ve çeşitliliği artırmak lazım.
Ne söyleyebiliriz ki? Söylenecek her şey yani bizim memlekette böyle sözün bittiği yer diye tespit edilen bir yer var. Ama elbette ki bizi izleyenler, sevenler bizden de kendi duygularının tercümanı olmamızı istiyorlar. Dolayısıyla aklı başında herkesin ne hissedeceği belliyken bizlerin çok farklı hissetmesi mümkün değil. Yani bu bir yani insan hakları meselesinden artık ayrışıp kadın haklarına, ayrışıp hayvan haklarına neredeyse parçalara bölünerek herkesin ben şu tarafı tutuyorum ama bu tarafla pek ilgilenmiyorum diyeceği bir ayrışmaya doğru da gidiyor. Aslında aklın yolu bir. Biz güzelliklerden yana olan insanlarız. Onun dışındaki her şey de bize çok korkutucu, aşırı hayatımızın anlamlandırdığımız şeylerin dışında geliyor. Ben yani bütün mikrofon tutulan arkadaşların da bu konuda ne dediğinden çok yani sorumlular bir şey yapsın diye bekleyen olaylara maruz kalan halkın bir parçası olduğumuzu düşünüyorum.
Herkese merhaba. Ben bugüne kadar başta kadın, çocuk ve hayvan hakları olmak üzere toplumsal olaylar karşısında durduğu yerden bir milim şaşmamış, rüzgara göre omurgasını eğmemiş ve ziyadesiyle de bunun bedelini ödemiş biri olarak konuşuyorum. 2-3 gündür yapılan yorumları gördükçe ve izledikçe inanın şaşkınlığım daha da arttı. Ünlüler ne dedi, ne tepki verdi telaşı, esas konuşulması gereken konunun içinde bulunduğumuz sıkıntılı süreci değerlendirme gerekliliğimizin önüne geçmeye başladı maalesef. Kendimi bizzat ve doğru ifade etmek adına da birkaç gün beklemek istedim. Önce şu durumu bir aydınlatmak istiyorum. Evet, o akşam o mecrayı doğru bulmadığım için konuşmak istemedim. Orada geçiştirme kurulacak 3 cümlenin üst üste gelen acılı haberleri ve kurbanlarının çektiği acıya saygısızlık olacağını düşündüm. Eğer benden beklenen süslü cümleler de ise bunu hiçbir zaman yapmayacağımın bilinmesini isterim. Üzerine konuşulması gereken sisteme dair ve bunca acıya sebep olan yapısal problemler bir magazin ortamında değil, çözüm odaklı ve dönüştürücü etki yaratmak amaçlı konuşulması gereken çok ama çok ciddi bir konudur. Özellikle kitlelerin takip ettiği bazı kişilerin kendilerini birkaç kurban bulup popülizm yapmaya çalışmalarını da çok tehlikeli buluyorum. Bu insanları birbirine düşürmekten, nefretten başka hiçbir işe yaramaz, çözüme dair de en ufak bir faydası olmaz. Biz tam tersi el ele verip güçlerimizi birleştirip bu acıların nasıl son bulabileceğine dair ciddi biçimde konuşmamız gerektiğine inanıyorum. Ben bugüne kadar toplumsal sorumluluğunu kalbimde hissetmiş ve üzerime düşen görevi her fırsatta yerine getirmiş olduğuma dair en ufak bir şüphe duymuyorum ve bana haksızlık etmekte hiçbir beis görmeyen toplumsal figürlerin de bir dolu yapısal sorunu çözmeye dair daha fazla kafa yormaları gerektiğini düşünüyorum. Umarım kendimi anlaşılır biçimde ifade edebilmişimdir. Teşekkür ederim.
Şimdi ünlü kadınların bu konuda rengini belli etmesi ve bir şeyler söylemesinin bekleyerek sorunun üstesinden gelebileceğini zannedenler boşuna beklemesin. Öyle bir hayat yok. Ünlü kadınların sevenlerine biz de sizin gibiyiz dedirtmek için söylediği sözler bunlar. Peki gerçek öyle mi? Değil. Kim diyor bunu? Gelin. Sibel Can'ın demecini, bu konudaki bana göre en samimi demeç. Hep birlikte izleyelim.
Çok acı yani, artık televizyon açmak istemiyorum ama bunun bir an önce toparlanması lazım. Adalet gerçekten yerini bulmalı. Çok üzücü, söyleyecek bir şey yok.
Siz kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Yani şimdi açıkçası doğruyu söylemek gerekirse kendi adıma konuşuyorum. Tabii ki Güvendeyim ama benim dışımda hiç kimse güvende değil. Bu çok acı. Bir kadın olarak gerçekten çok kötü duygular. İnşallah her şey iyi olsun. Aslında inşallah bile demek istemiyorum, olmalı.
Efendim.
Benim takip edebildiğim kadarıyla Türkan Şoray'dan, Tarkan'a, Norm Ender'den birçok ünlüye bu konuda paylaşım yaptı, görüşünü açıkladı. Yani kadınlara ve çocuklara uygulanan şiddet ve vahşetle ilgili. Şimdi geldiğimiz noktada Adalet Bakanı Yılmaz Tunç gerekli tedbirleri almak gerekiyor, bu hassasiyetin gösterilmesi gerekiyor dedi. Ama ondan daha önemlisi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Erdoğan son yaptığı konuşmada son dönemde yaşanan cinayetler ve müessif hadiseler üzülerek görüyoruz ki milletimizin kendini güvende hissetme konusunda tereddüte düşmesine sebebiyet vermiştir. Gerekli tedbirleri almak en baştaki vazifemizdir. Cumhurbaşkanı bile bu açıklamayı yapıyorsa demek ki konu önemli ve ülkeyi yönetenlerin de gündeminde. Çünkü devletin asli görevi vatandaşını korumak. Sadece kolluk kuvvetleri yapamaz bu iş devlet. Çıkardığı kanunlar ve hukuku işleterek, cezaları ağırlaştırarak yapar bunu. Ama gel gör ki toplumda polis yakalıyor ama yargı salıyor algısı var. Birçok olayda görüyoruz bunu. Çünkü yıllar içinde çıkan aflar cezaların caydırıcılarına olan inancı yok etti. Yani görüyoruz, bir olayda biri yakalanıyor. Cinayetten içeri girmiş, 3 yılda çıkmış. Olacak şey değil. O yüzden sadece İstanbul Sözleşmesi'ne dahil olarak çözülecek bir sorun değil bu. Evet, İstanbul Sözleşmesi de bir güvence ama yeterli değil. Yeni kanunlar, yeni cezalar gelmedikçe, aileler çocuklarını insan olarak yetiştirmedikçe bu sorun bitmeyecek. Var mı itirazı olan? Yoksa dağılalım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Başka güvencemiz kalmadı çünkü.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Fiberin kapağına bakıyorum hocam. Acaba bu kapağın gücünü kullanarak da...
Arkadaşım kendince fikirler üretme, konsepte karışma. Şimdi parktasın.
Hocam parktayız da bir şey anlatıyorduk.
Arkadaşım anlatacağın tek şey fiber mobilite. Bak kedi var şurada. Kaçırma bu fırsatı, story at.
Tamam ki hocam bu kalabalıkta.
Senin fiber mobilin var arkadaşım.
Ha.
Kedi, telefona bak.
Attım.
İyi yaptın. Konserdesin şimdi. Sen nereden çıktın? Arkadaşım neredesin?
<laughs> Buradayım, buradayım.
En sevdiğin şarkı çıktı. Aç hemen bir canlı yayın. Sen oynama şarkıya. İyice anladın mı fiber mobiliteyi, onu söyle.
Anladım, anladım. Fiber mobilite, Türk Telekom.
Dur, gaza gelme. Burayı sen değil ben anlatacağım. Seyirci götürün arkadaşımı. Fiberleşmiş mobil ağın lideri Türk Telekom'dan Fiber Mobilite. Tüm Türk Telekomlular aynı duyguları aynı anda paylaşsın diye. Fiberin gücü cepte, hep birlikte.
Türk Telekom Fiber Mobilite.